30 Ekim 2021 saat 07.32. Göreme'de gün doğumu çekmek için yola çıktık. Çok kalabalık vardı. Hem 29 Ekim ve sonrası olan tatilden dolayı millet hep yollarda. Millet acı olduğu için karnını doyurmaya Göreme gibi turistik mekanlara geliyor. Bir balona binmek ortalama 500 ile 750 lira arasında fiyat. Ne özür dilerim pardon. En aşağısı 500, ortalaması 750, 1000, 1500, üst sınırı 10 milyara kadar falan da çıkıyor. Böyle bir piyasanın olduğu yerde millet aç karnını doyurmak için çıkmış yola. Neyse, Aşıklar Tepesi diye bir yer var. Oradan gün doğumu çekelim dedik. Fakat ve lakin millet dediğim gibi yollarda, izlerde, tatilde olduğu için gidemedik. Araç park etmeye bile yer yok. Yürümeye de erindim. Başka bir Google haritalardan başka bir yer bakayım dedim. Şimdi şurayı tekrar göstermeye gerek yok. Google haritalardan oraya yakın başka bir yer bakayım dedim. Sunset Point diye işaretlenmiş bir yer vardı. Orada bir yol olduğunu gördüm. Bari oraya gideyim dedim. Fakat ve lakin o Sunset Point denilen noktayı Google haritalardan bulamadım. Şu Erciyes Dağı gözükmüyor. Çok güneşten dolayı gözükmüyor. Şöyle yapalım. Sunset Point'e başka yoldan gideyim dedim. Ta Uçhisar'ı dolandım. Uçhisar denilen yer şurası olmuş oluyor. Uçhisar'ın arkasından dolandım. Güvercinlik Vadisi var. Oradan ayrılan bir yol var. Oradan gireyim dedim. Fakat tarif edilen yol muhtemelen benden önce ATV'ler geçtiği için orayı yol olarak navigasyon sistemi kaydetmiş. Çünkü arabanın geçebileceği bir yerdeydi. Daha doğrusu arabanın hiç gitmeyeceği yerlere de gittim de. Artık bir yer vardı. Buraya da sokmam dedim. O kadar da deli değilim. Neyse şimdi Aşıklar Tepesi'ne güneyden giren yolu bulmak isterken tabi caizse kaybolmadım ama kaybolur gibi oldum. Şimdi ilk başta görüntü alanına gösterdiğim bir vadi vardı. Burada meşhur Kızılçukur diye bir yer var. Orayı andırıyor. Fakat burası sapa yerde olduğu için çok meşhur olmamış muhtemelen. Kızılçukur demek ki turistler için yetiyor. Kızılçukur şu sağ tarafta kalan yer. Şimdi ben buradan buraya arabaya sokmaya o kadar da kıyamadım. Evet. Gün doğumu, sıcak hava balonları, Kapadokya. Kapadokya buranın eski ismi, kültürel ismi. Burası Göreme. Göreme. Şu az ilerisi Çavuşin, onun ilerisi Avanos. Sağ tarafta Kızılçukur, şu tarafta Ortahisar, şu tarafta Ürgüp kalmış oluyor. Şu tarafta Uçhisar. Uçhisar buranın en meşhuru. Önümüzde Göreme. Sıcak hava balonları. Aracımız şurada gözüküyor sanki. Daha ötesine kıyamadım. Zaten buraya kadar kıymam bile bir şey de. Gün doğumunda sıcak hava balonları manzarası.
Şu aşağısı Göreme olmuş oluyor. Şu sol taraftan Güvercinlik Vadisi şöyle uzanıyor. Şurada Göreme olmuş oluyor kabaca. Başka vadi isimleri de vardır da hepsini tek tek bilmiyorum ama kabaca manzaramız bu şekilde diyebiliriz. Hala daha kalkmaya daha yeni başlayan balonlar var ama genelde gün doğduktan yarım saat sonra balonlar inmiş oluyor. Genelde gün doğumundan yarım saat öncesinde, hatta belki 45 dakika öncesinden kalkıyor. Şu anda güneş yaklaşık saat 7 civarında doğuyor. Düşünün yani millet saat 7'den önce seyretmek için ya da balona binmek için bulunduğu yerde alanda vaziyet almış oluyor. Hesap edin yani. Ve şu anda kış mevsimine doğru geçtiğimiz için güneş saat 7'de doğuyor. Yazın 4.30-5'te doğan güneşler de millet saat 3-3.30'da sırf balona binmek için ya da gün doğumunda balon seyretmek için sıcacık yatağından kalkıyor. Evet. Balonların manzarası bu şekilde. Tabii kısa vadede yavaş bakınca çok belli olmuyor ama attığımız timelapse'lere, muhtemelen yarın bir timelapse'imiz var. Attığımız timelapse'lere baktığınız zaman ne kadar da hızlı olduklarını, hatta sabit durmadıklarını, hatta döne döne bazen uçtuklarını videosunu seyredeceksiniz inşallah. Göreme'de gün doğumu ve sıcak hava balonları manzarası ve bizim yolda kalışımız, yok yolda kalışımız demek doğru olmaz ya. Yoldan çıkışımız diyelim velhasıl kelam. Şu yolun devamı bir yere bağlar mı? Şuradan şöyle arka taraftan Aşıklar Tepesi'ne gider miyiz diye düşündük ama olmuyormuş. Alemin tek akıllısı biz değilmişiz. Muhtemelen başka yolu yok. Şehir merkezindeki o daracık yollardan, o herkesin geçtiği, doluştuğu yerlerden, yer kaparaktan, sabahın erken saatinde gelerekten. Abi millet var ya tıklım tıklım ya. Yollar, arabalar, araba park etmeye yer yok. Hani otopark denen bir yer var. Orası bile full dolu. Bilet alma sırasında daha gün doğmadan önce bilet alma sırasında 30 kişi sırada vardı. Hani millet zaten yerini almış, yerini almayan daha 30 kişi var. Bizden sonra daha peşimizde araba kuyrukları falan filan vardı. Hesap edin. Ay.